Kedi ve kara meleğimizin dostluğu arkadaşlar. Bu muhteşem görüntüyü gerçekten başka zaman istesek de yakalayamayız. Normalde birbirine zıt olan iki ırk, kedi ve köpek. Hani insanlar anlaşamadığında kedi köpek gibi birbirinizi yemeyin derler. Ama şu an ikisi de çocuk. Yani biri e, enik, diğeri kedinin yavrusuna ne derler? <laughs> Minnoş mu derler artık, ne derler? İkisi de şu an bildiğiniz bir çocuk gibi saf ve temizler. Hani belki ilerleyen zamanda içgüdüsel olarak şey olsa da bunların ikisi böyle yavruluktan birbirine düşkün büyüyecekleri için aynı kapta bir de yemek yediler. <laughs> Aynı yatağı paylaşıyorlar. Birbirinin kokusuna, yapısına alışıyorlar. O yüzden hatta yani ayrıldıklarında birbirlerinin yokluğunu bile hissederler. Yani bunları şu anki hallerine baktığımızda kelimelerle ifade etmesek de hiç böyle köpekten anlamayan bir arkadaş bile dışarıdan izlediği zaman aralarında ne kadar muhteşem bir dostluk olduğunu anlayacaktır.
<laughs> Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bildiğiniz ikisi birbirine sarılıyor yani. Malum işte kış ayındayız. Havalar soğuk. Maşallah ama kara meniğimiz de vallahi benim gözüm değmezse iyi. <laughs> Başkasını geçtim. Ben böyle her sabah e, sütünü, ekmeğini verdiğim zaman hareketlerini böyle o yemeğini yerken ben oturup onun hareketlerini izliyorum. Yemeği yemesini izliyorum. Yemeğini zaten hiç kimseyle paylaşamıyor. Yani büyük köpekler de dahil hiç kimseyle paylaşamıyor. Hani mıncırı ne kadar sevdiği halde onu bile yiyip karnı doyana kadar hiç şey yapmıyor yani. Yanaştırmıyor. Kendi yiyip karnını doyurduktan sonra bırakıyor, mıncır onunla birlikte yiyor. Uykun mu geldi karam? Şöyle yaklaştırırsam arkadaşlar bildiğiniz uykuya dalmak üzere. Ninni okuyayım mı sana? Ha? Şimdi ne diyorsun? Beni rahatsız etme mi diyorsun? Vallahi iyi ki konuşmayı bilmiyorsun ha. <laughs> Ne derdin bana? Ya bir git başımdan. Rahatsız etme, ben uykum var. <laughs> Mıncır da aynı şekil arkadaşlar. <laughs> Ama o ne de olsa kedi. Kedi uyanık. Gözleri açık uyuyor vallahi. Uyusa da <laughs> bir gözünü kapatıyor, bir gözü açık. Mıncır. Bazen arkadaşlar biz insanlar e, bu hayvanlar kadar olamıyoruz yani. Ha neden diyeceksiniz? Görüyorsunuz yani iki birbirine zıt ırk nasıl sevgi dolu bir e, yatağı paylaşıyorlar. Ama biz insanlar yeri geliyor işte dil, din, din, ırk, mezhep, ne bileyim işte ve benzeri bir sürü ayrışacağımız şey buluyoruz. Halbuki yani işin özüne baktığımızda hepimiz de insanız yani. İnsan İyi insan olmalı bir insan. Yani insanları işte A kişisi, B kişisi veya e, A mezhebinden, B mezhebinden, işte şimdi örnek vermek istemiyorum yani işte ırklarını, ne bileyim işte e, inanışlarını, kültürlerini, ama olamıyoruz yani. Kendi içimizde bile sağa sola çeşitli e, yönlere ayrılıyoruz. Halbuki yani paylaşılmayacak hiçbir şey yok. Çünkü yani babam bizi öyle yetiştirdi arkadaşlar. Yani çünkü kendi e, çalıştığı iş yerinde iki mezhepten de arkadaşı var. Bana diyordu ki oğlum insanları mezhebine, e, ırkına göre ayırma. İyi insan, kötü insan. O şekilde ayır. Çünkü benim ne arkadaşlarımız var. Aynı düşüncede olmadığımız halde benim için diğer aynı düşüncede olduğum arkadaşlardan bin kat değerli. Yani Allah'a şükür biz de o inanışla büyüdük. Ben, ben de aynı şekil. Şu an yani e, Erzincan çevresindekiler beni zaten özellikle böyle e, hayvana, güvercine ve benzeri böyle hobilere merak olan arkadaşların yüzde doksanı beni tanır da. Ama böyle il dışından izleyen arkadaşlar varsa şükür yani her, her kesimden arkadaşım var. Hepsiyle de birçok insanlar yani şükür hiç şimdiye kadar düşmanımız, düşmanım veya böyle e, kanlı bıçaklı olduğum kimse olmadı. İnşallah olmaz da. Arkadaşlar bu videoda da size e, köpek köpeğimle kedimin arasındaki <laughs> samimiyetten, bu duygusal bağdan ve insanlar arasındaki çözülmesi gereken veya işte sorun olmaması gereken konulardan biraz değinmek istedim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ben Emre, kanalımın adı Erzincan Kangal T V. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşme, görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.